Ben de milletvekili ama ben de zeytin üreticisiyim. Hatta 3 sene önce 250 ağaçta kendim yeniden diktim. Şimdi şunu görüyorum. Bu maden rantçıları inanın zeytin sahalarını gözlerini hiç ayırmadılar, ayırmıyorlar. Tam 7 kez arkadaşlar. 7 kez getirdiler zeytin yasasını. Hem de nerede biliyor musunuz mecliste? Enerji Komisyonu'nda. Ve o komisyonda bizim İstanbul Milletvekilimiz Şafak Pavey ile birlikte biz çok büyük bir mücadele verdik ve Tarım Bakanı'nı inanın yerin dibine soktuk. Ya kardeşim, zeytin petrol mü? Zeytin nedir ki Enerji Komisyonu'nda görüşüyorsunuz? Ama hiçbir zaman o gözü dönmüş maden rantçıları hiçbir zaman o zeytin alanlarından gözlerini ayırmadılar. Ve bizim şuna inanıyorum kesinlikle. Bu yönetmelik yasayla, yasanın amir hükümlerine aykırı bir yönetmelik yapılabilir mi? Bir hukuk devletinde böyle bir şey olabilir mi? Hiç kuşkum yok, dönecektir. Ve zeytin üreticisi de bizler de kesinlikle peşini bırakmayacağız. Ve zeytinimizi, gerçekten havamızı, zeytinimizi mutlaka koruyacağız. Bu yasa hukukun, vicdanın, aklın kenarından geriye dönecektir bu yönetmelik. Ben yeniden demokrasi platformumuza bu güzel etkinliği nedeniyle bir zeytin üreticisi olarak şükranlarımı sunuyorum.